Merhaba gençler. Ülkemizin umudusunuz siz. Ancak okullarınızdan mezun olur olmaz K Y K borçlarıyla baş başa kalıyorsunuz. Omuzlarınızda bu K Y K borçlarını görüyorsunuz. Bugün beş milyon K Y K borçlusu olan gencimiz var. Bunun toplam bedeli beş buçuk milyar dolar civarında. İcra sayısına baktığımızda bugün dört yüz bini aşkın gencimizin evine K Y K borcundan dolu, dolayı icra gelmiş. Tabii bu borçları ödemek için ne yapıyorsunuz? Vasıfsız iş, işlerde de çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Peki İYİ Parti iktidarında gençlerimize ve ülkemize ne gibi sözler veriyoruz? Siz bunları da bizden sorarak öğrenmeye çalışıyorsunuz. Evet, K Y K e, borçlu gençlerimiz, size artık K Y K borçları yük olmayacak. Neden mi? İster okurken ister mezun olduktan sonra bu borçlarınızı haftada bir gün iki üç saat zamanınızı siz belirlemek şartıyla sosyal projelerde çalışarak ödeyebileceksiniz. Ne mi bu sosyal projeler? Belki görme engelli öğrencilerin olduğu okullarda kitap okumak, belki yaşlılar yurdunda bir yaşlıya yardım etmek ya da hayvan barınaklarında sokak hayvanlarını beslemek. Böylece hem siz milletinize hizmet eden gençler olarak daha mutlu olacaksınız, hem de bu borç yükü altında kalmayacaksınız. Evet, biz söz veriyoruz gençler. İYİ Parti iktidarında icralık gençler kalmayacak. Türkiye'nin hak ettiği güzel, güzel günlere kavuşmasına az kaldı.